Herkese selam. Bugün sizlerle beraber yeni serimiz olan All The Mods ona başlamaktayız. Önceden e, bir, iki, üç ya da sıfırdı galiba. sıfır, bir, iki, üç çekmiştim. Birkaç böyle bir kısa bölüm falan nasıllardı, iyi miydi, kötü müydü falan diye bir çektim. Telefonum çıkalmış, kapatayım şuradan yanından. Heh. Şimdi neden diyeceksiniz, Craftoria'yı saldım zaten. Ee, bundan daha fazla içeriği var. Biraz böyle görsel açısından biraz kısılmış ve dört yüz yirmi bir modu var. Ve ayarlar kısmında zaten bu arkadaşım NeoForge'da yapıldığı o kadar belli. Burada bir şey daha merak ettim. Bunda Refined Store o, o, o gitti. O bende artık gitti. Refined Storage yok amına koyayım. Refined Storage niye yok lan? Ah lan, Refined Storage olacaktı. Ah lan, yine şeye kaldık değil mi? Ee, neydi? Ah. Bu şeye kaldık ya. Neydi? Applied Energistics'e kaldık arkadaş. Neyse. Dünya Creation kısmına bir gelelim. Gerisine bakılır. Bilemedim. bir nokta yirmi ikiyi görmek istiyorum. Şaka yapmıyorum, bir nokta yirmi ikiyi görmek istiyorum. Onun dışında Craftoria'yı isterseniz bu arada bir devam edebilirim diyecektim ama gerçi yeni seri başlayınca da sonraki modpack'i de bir yere sonra otomatik salısım geliyor, bilmiyorum. Çünkü bilmiyorum zaten Ender Dragon'u falan öldürdük. Maden işimi falan yaptık. Cartı curtu falan yaptık ha. Mesela benim e, dünya ismi koyma şeyleri zaten artık benim e, belli, atomla alakalı nasıl satayım. At, A T M on düşünsene, bu A T M yüz çıkıyormuş bunda. Gerçi o zamana kadar Minecraft kalır mı o zamana kadar bilemem. Ama öyle. Şimdi gelelim olduğumuz dünyaya. Garip bir şekilde böyle kendime renkli dünyalarda falan buluyorum. Normal. Yani neden olmasın? Yani ben şöyle diyeyim. Normalde ben burada bir yer yapmak istiyor canım, tamam mı? Mesela ben şöyle düşsem. Evet, laktan ötürü anca iki kalp falan yedi. Bu bir şey değil, tamam mı? Hiçbir yerde boşluk bir alanı yok. Şaka yapmıyorum. Hiç boş alan yok. Abi niye boş alan yok? Tamam anladık, burada modlar mod modların yapıları her yerde falan tamam ama hani bir boş yer olsun be abicim ya, şu bir konaklayacağım bir yer falan bir olsun. Ben mi orayı bir elden geçireyim yani? Ben hazırdan taş bulmayı da ben mi şey yapayım? Bu arada şunları söylemeyi unuttum. E, Modpack'e hoş geldiniz tarzı böyle bir yer. Kullanışlı komutlar, çoklu oyuncu olmak isterseniz böyle takımlar ayrılmak isterseniz komutları, questlerden bahsetmece, e, claim, e, chunkları claimleme muhabbeti falan var mesela. Bu claim muhabbeti şey oluyor. O chunk'ı işaretliyorsun. O chunk'ta diğer oyuncular bir halt falan yapamıyor. Öyle bir şeydi galiba. Ben yanlış bilmiyorsam tabii. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bu map'ler de uyumsuz. Mesela burada mesela sağ üstte gösterilen map'in şu anki böyle göster gösterdiğim map'le hiçbir alakası falan yok. Mesela burası niye sürekli böyle bambu? Onun dışında zaten Şunu bir yesem fena olmaz en azından. Bak. Ağaçlardaki yemişler güzel. Bambu ormanları eyvallah. Abi ben e, boş yer istiyorum. Yani kendim mi kassam yani artık bilemedim onu. Arada normal bu arada normal mi? O da artık tartışılır. Şimdi burada questlerde normalde başlangıç kısmı var. Mesela burada böyle ne yapacağına göre bir şeyler gösteriyor zaten, tamam mı? Öncelikle odun odun topla demiş. Odunu topladım. Sonra crafting table, bir de bunun e, çubuk versiyonu var. Normalde genel olarak mesela bu crafting table, tamam mı? Böyle bir elime alsam. Bu arada doğru düzgün elime alsın ki bu arada algılasın, tamam mı? Sonra bunu da bir elime alayım, bunu da ayrı bir algılasın, tamam mı? Mesela burada X P verecek. Sonra abi burada böyle kazmalar mazmalar e, falan böyle bir olacak. Ama onun dışında ben e, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle bir taş e, baltamı ben yine bir yapayım. Niye balta lazım diyeceğim. Çünkü e, one shot atmak istediğim için. Onun dışında şu kazmayı da bir yapayım ama yalan olmasın. Bak şu quest kısmına gel. Aşırı quest koymuşlar. Fazla quest koymuşlar. Yaptığın ekipmanları böyle bir sırasıyla falan böyle bir göstermişler. Mesela e, sessizlik gear. Mesela bu ne abi? Bunların mesela belli parçalarını falan bir yapıyorsun baya. Yani bu mesela Fletcher Blueprint. Mesela bu printleri yapınca ne oluyor? E, genel olarak işte belli eşyalara bağlı olarak böyle materyal falan yapıyor. Bu bildiğin şey ya. Ee, mesela ben bunu kazma şeyini yapacağım. Mesela bu kazmayla mesela belli parti birleştirerek o e, küreği müreği falan böyle bir yapabiliyorum. Bildiğim böyle Tinker'ın e, böyle materyalsiz haline falan eklemişler. Yani siz düşün. Onun dışında sana şöyle bir tek atmak istiyorum. Onun dışında diğer kardeşlerini göster bana. O kardeşlerini göster bana. Bu arada e, Vengeance Spirit o sıkıntı bu arada, bu Vengeance Spirit. Ve iki tane var. O daha sıkıntı anasını satayım şimdi. Bunlar aşağıda mı ama? Şimdi onu da bilmek lazım. Bunlar aşağıda değil mi? Aynen bunlar aşağıda. Ben bunlardan bir uzak durayım. Biz bir boş bir yer bulalım da bakarız gerisine. Şey değil mi? Buraya bir tık kurulabilmem böyle bir mümkün olabilir. Etrafındaki ağaçları falan böyle bir alırım. Onun dışında başka bir şey falan olmaz zaten. Şu ikiden mesela bu taşı mesela böyle bir kazarım, tamam mı? Şu etrafındaki böyle bir kazarım. Mossy Stone da varmış ayrı. Tamam, o da bir iyi falan mesela. Ee, sonra nasıl oldu biliyor musun? Şöyle bir chest falan bir yaparım. Mesela bu sandığa giderim. Mesela şeyleri koyarım. Bu etrafı böyle bir Feed the Beast Ultimate'de falan bu hala var. Bunu böyle bir kazarım. İçindeki e, tohumları, zatları, zurtları falan böyle bir içine bir attırırım. Tamam, sonra bu şekil böyle bir gider. Domates falan da var mesela. Domatesler, kökler. Onlar bunlar falan olması da güzel bir yandan. Böyle bir koyarsın, anladın mı? Burası şu anlık böyle ama Buraya daha tohumlar eklenecek. Bunlar bunlar beklenecek. İstersen buraları da bir e, doldurabilirim de böyle. Şunu bir de bir yiyeyim tabii. Şu yemeği de bir yiyelim. Bundan sonrası nasıl abi? Burayı ben böyle bir e, arındıracağım. Ben orasını anlıyorum zaten. Onun dışında şuraya bir normal ağaç da ekebilirim. Hiç sorun değil. Zaten e, yünlerimiz de var. İstersek yatar kalkarız. Bu arada şu ağaç dönemi in, e, Integrated Dynamics'ten. Ona özel bir şey de vardı galiba. Şurada bir bakayım. E, Integrated Dynamics. Heh. Lojistik kısmından. Mesela Menril yetiştirme. Mesela Menril odunları alma. Menril berry'ler falan alma. Bunlar bu arada güzel yemişler. Genel olarak Squeezer mesela. Squeezer'dan e, Squeezer'la ne yapılır? İşte üzerine falan zıplarsın. Bir şey ezersin. Mesela değil mi? Bu neyle yapılıyor? Obsidian'le yapılıyor. Oha, bir de sen gel de Obsidian buldur buna şimdi değil mi? E, drying Basin. Drying Basin. E, Drying Basin normalde ne yapılıyor ki zaten? Ha, içine sıvı da koyacağım bunun. Peki abi, sıvı koyuyorsun. Bununla falan böyle bir menül camı falan yapıyorsun. Menesit. Bu ne? Kristalize menül. Peki. Şimdi gece falan oluyor ama şöyle bir şey yapılabilir. Ee, bundan çok normal yatak yapalım ya. Nasıl olsa konaklayacağımız yer belli değil mi? Şöyle bir yaparsın. Sonra şöyle hızlıca yat. Aa, bir de yağmur yağıyor değil mi? Aynen aynen. Bak iyi vakitte denk getirmişiz. Tamam güzel. Şimdi burası falan böyle bir olacak, tamam mı? Ee, sonrası nasıl olacak dersin. Orası güzel soru. Daha fazla mı? Odun lazım kesinlikle. Şimdi bu pembe odunlar üzerine falan bir şey yapacaksam genel olarak içleri nasıl? Benim ona bir bakmam gerekiyor. Bunlar da işte e, ne altlar yapılıyor. Mauve branch falan yapılıyor. Region Explored. Ha. Özel edindiğimiz yerlere göre de şeyler varmış. Peki abi. Ya bunda Forester mı var? Of, Forester tüpisi abi. Ben aralardan falan uğraşmaktan nefret ediyorum. Forester modundan özellikle ben nefret ediyorum. Ve onun dışında elimizde e, şey olması güzel bu arada. Şu Skystone'lar. Onun olması güzel. E, bunu şey yapalım. E, neydi? Skystone Meteor. Tamam mı? Burası kesinlikle e, siyah ve mavilerin yani lacivertin karışımı olarak kaydedecek ki oraya gideriz. Orayı falan böyle bir kazarız. Onun dışında şu şey ah neydi adı? Kazdığımız yerleri bu arada yeniden bir ekelim yandan, onu da istiyorum. Copper olması bir yandan güzel. Sonra bu zaten elli iki blok bir de öneriyor. Tamam. elli iki blok olması gayet iyi. Neyse, en azından ağaçları yemişleri en azından iyi. Ağaçlarda yemiş düşme mekaniği ben beğendim en azından. Elma falan düşüyor, odur budur düşüyor. Yani güzel bu bence en azından. Burada at olması da iyi. Onun dışında burayı kazı, sonra burayı konakla geç. Neyse, en azından bir geldim buraları bir şöyle bir, bu Ultimate'in özelliği şu Smolton'u var ya, özellikle buraları da bir kazdım falan. Bir burayı kapatacaktım, toprak yetmedi falan ama çok bir önemli falan olduğunu düşünmüyorum o kadar. Onun dışında şöyle bir şey yapmak tabii ki de öncelikle şu kadar bir tahtayı bir yapayım, tamam mı? Benim basit bir ev planım var, tamam mı?
Mesela şöyle bir small square, yani üç çarpı üçlük bir anlık kazacak şekilde şöyle bir kazayım, tamam mı? Yani benim aklımdaki plan şöyle. Bak burayı kırıyorsun, tamam mı? Sonra burayı da aynı şekilde böyle kırıyorsun. Sonra burayı da böyle kırıyorsun. Tamam, böyle üç tane beş çarpı beşlik bir e, zemin hazırlayacağım, tamam mı? Normalde bunları böyle bir koyacağım, tamam mı? Yalnız bu mavlar falan tatlı duruyor aslında. Her böyle mor rengi bana gitmese en azından bir yapılmaz değil. Bir denenmez de değil. Güzel yani. Ben yalan demeyeceğim. Neyse o zaman kadar şu dediğim gibi şuraya beş çarpı beş gibi kaplayayım, bakarız. Şimdi bir yandan şöyle bir şey de yapmak istiyorum. Buraya falan geldim ama e, benim yanları da yapabilmem için benim e, taş ihtiyacım olacak. Tabii taşı kazmak e, burada en azından kolay diyeceğim ama bu maden gidiyormuş lan. Yani şaka yapmıyorum, harbi gidiyor. Neyse o zaman kadar e, ben kendime mesela yeni yer kazmak istersem e, şöyle bir yeri ben böyle bir kazmak istiyorum, anladın mı? Ha, small şey. Heh, işte böyle bir kazalım, tamam mı? Hatta şu tarafı kazsın, tamam mı? Bu tarafı kazmasındaki olay zaten belli. Belli bir alanı falan böyle bir altı dörtlük halde bir kazıyor zaten. Onun dışında en azından e, güzel dolu bir e, pickaxe'leri falan bir yapalım en azından. Yanlış mı? Ha, bunu direkt elimden attı, doğru ya. Sonra bir de kazacağım yeri de bir belirlemem lazım. Tabii böyle kıra kıra dediğim gibi gidebilirim. O konuda da bir e, sıkıntım yok. Bir şeyim de yok en azından. Ama şu kapıları da bir kazalım. Kapılar da e, lazım olur. Neyse bir yerden sonra zaten otomata motto mottoya falan e, böyle bir geçilmez falan değil. Geçilir ama. Sinabarlar da normal kazılıyormuş. Ben bunları şey sanıyorum ha. Neyse şu ortalığa ben çok bir değinmeyeyim. Ee, bu kadar taş almak <laughs> bence yeterli. Şimdi ben şu kadar taşı aldım. Bari bir fırın da bir yapmaya çalışayım. Çünkü fırının da bir şeyi vardı. De quest'i falan var değil mi? Aynen. Kazmayı böyle yapıyorsun. Rastgele öldür oradan veriyor. E, tamam zaten. Bir dakika bir dakika dur. Şöyle bir daha gel bir. Beginning'den. Ha, X P'sini almamış. X P'yi al. Kömürü zaten giderken çıkarmıştım. Ha, kömür tozları falan da olurmuş. Genel olarak başka ne diyor? Ha, demir fırınlar. E, taştan mesela demir fırına da geçirebiliyormuşum. Ama işte e, çoğunlukla demir falan lazım. Ben, ben de pek demir olduğuna da inanmıyorum zaten. Onun dışında ben bunu bir buraya bir böyle bir koyabilirim. Ha, bal şeyi vermiş ona. Bal petiği falan vermiş. E, tamam güzel, o zaman kadar e, şey de yapılabilir. Şöyle mesela ben bunları bu şekil bir koyabilirim. Bir sakıncası falan olmaz ama şunu bir kır. Köşelerini ben ayrı bir şekilde falan bir yapacağım. Bilmiyorum. iki, üç, dört, beş mesela, tamam mı? Bu da böyle konulabilir e, mantıki olarak. Hatta şöyle bir yapayım.
Ee, daha mı tatlı duruyor? Şuralar işte pencere falan böyle bir yaparım, tamam mı? bir, iki, üç sonra e, böyle koyarsın. Ben biraz basit tasarım gidiyorum şu an. Onda da bakmayın zaten. Zaten böyle e, şey tasarımı gitmek bir yerden sonra böyle bir ıh dedirtmeye falan bir başladı ya. Buralar falan dediğim gibi böyle bir yapacağım, şekillendireceğim burayı. Şimdi buranın e, böyle full taş olduğunu söyledim ama böyle yapsam daha mı yakışır diye düşündüm. Yani bence tonlar bir renk tonu biraz böyle bir gitmiş sanki. Böyle morla gri çok uymaz ama e, yine de gitmez değil anasını satayım. Sadece bana işte bir şey lazım. Ee, bunları benim böyle bir kaplamam lazım. Bu arada elma hızı bunda fazla mı artmış? Yani ben şakası söylüyorum, bunda elma hızı harbi artmış. Ee, yalan olmasın. Onun dışında burayı da ben böyle bir üstünü arttırabilirsem böyle tepesine gayet güzel olur ama ışıklı mışıklı falan da değil burası. Şimdi canavarlar manavarlar da doğar. Ee, sıkıntı çıkaracak. Bir şey değil mi? Şöyle şeyler de çıkabiliyor bu arada. Ben söyleyeyim yalnız. Burayı iyice bir koparmak falan bir lazım. Niye diyeceğim? Çünkü burası yayılır, sıçarız. Şaka yapmıyorum bu arada. Sıçarız, yayılır burası. Bak yalan söylemiyorum. Bak buralar gidecek. Lav özellikle buraya falan bir yakın fena olur bak. Bir de e, gümüş loklar falan da var. Şunları da bir kazalım da en azından. En azından içlerindekilere. Lag mı var burada? Ayo. Ha, anladım. Kürek olmadan bunlar gelmiyor. Tamam o zaman, tamam. Elimize alamıyoruz. O zaman kürekle kazacağız. Yapacak bir şey yok. Ne diyeyim? Aynen bu küllerle maksimum ne yapılabiliyor? Sabun. Tuğla. O Enderio var. Tamam. Enderio varsa tamam. Bu iş bizde. Enderio varsa yani ben okeyim. Enderio var okeyim. Onun dışında şu ağacı da keselim. Integrated e, Dynamics'in modu bu arada e, güzel genel olarak. Bunu niye kırmadın sen? Bir tık üstüne çıksam gelir misin? Bir dakika. Şöyle bir yapsam senin. He, sen gitmemişsin lan. Tamam kıralım seni. Ha bu Enrich. Ee, Enrich olanların arasındaki farkı bu arada ben merak ettim. Neyse o tatlının kırıldığı oldu zaten. Neyse salla. Şimdi şöyle bir şey yapsam bak. E, normal e, Menril var bir de. Başka bir şey daha vardı. Enrich e, Menril. Enrich Menril Rock nerede? Şimdi ben bunu böyle bir ısıtacağım. Kömür elde edeceğim falan ama ha. Ha bunu böyle bir essem. Ha, Menril Chunk falan düşüyor. E işte o yüzden Integrated Dynamics'i çok böyle kullanmayı istiyorum ama.
De işte çok bulamıyordum. Zaten onun içine geçti falan. Craftoria'da falan öyle yapıyordum. Ben salla. Şimdi şöyle e, detaylar da ekleyebiliriz. Çünkü ben buralara bir de e, şeyle koyacağım ya, bu merdivenlerle de e, çatı görünümü falan da vereceğim ya oraya. İşte ondan ötürü. Bu arada bunda şey modu da varmış zaten. Questing. Ee, nerede ha? Building tip. Mesela building tip'ten mesela bir tane bunu verir. Ama bunları çoğunlukla ben almak istemiyorum. Dediğim gibi full ödül manyağı oluyor burası. İşte dekoratif modlardır falan. Çatıya özel bir şey de mi yok abi? Aynen bak, yaptığınız dekoratifler örnekleri bile var yani. Ars Nouveau'nun şeyleri bile var. Bu ne oğlum, bak bu güzel, bunu beğendim. Oğlum bunları yapmak için bu arada harbi e, ruhsuz olmak lazım ama ben o kadar kendimi ruhsuz saymıyorum ne yazık ki. Öyle e, bir şey falan da vardı. Dynamics bu ne oğlum? Ha, herhangi bir palafeti şey, tamam bunları geçelim. Onun dışında abi harbiden e, dediğim gibi bunları bir yapmak lazım. Şunlara ayar çıkacağız. Şimdi şuradan da bir e, bunun merdiveni de yapmak lazım değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Ha, aynen bak dekor modunu da açtın hemen, onu da bunu da bunu da açtın. Hemen bak questler nasıl senin cebine geliyor. Görüyor musun anasını satayım? Olaya bak sen. Onun dışında zaten merdivenler ee, böyle bir tamam. Da galiba çok mu şey oldu böyle? Ee, şöyle diyeyim. Burası çok şey oldu değil mi ya? Çok ee, uzun durdu. Mesela şöyle mi yapsan yeridir acaba? Ben onu düşünüyorum. Bence böyle yapsan daha iyi. Çatı tasarımını şimdilik böyle bir yaptım. Buralara ben ee, şöyle bir e, slab koysam daha mı iyidir diye düşünüyorum. Şöyle slab yapıp da böyle üstlere koysam bir sıkıntı falan çıkarmaz herhalde. Zaten bunlara da slab koysan en azından bir yetiyor. O zaman burası uyuşmayacak. Yani yanlış değilse burası uyuşmayacak o zaman değil mi? O zaman bunu ben böyle bir kırıp böyle bir uyuştursam falan bir ne olur diye düşünüyorum. Zaten bunlar da böyle desene tamam abi. Burası böyle uyuşur tamam mı? Zaten bu her köşelerin bu arada şu an az önce yaptığım mantığı böyle bir yapıyorum değil mi? Bak burası bu. Bu. Şöyle köşelere bir ekliyorsun tamam mı? Sonra burası burası. Aynı bu kenarlarda da böyle bir de slab olacak galiba aynen bak. Her köşe uyguladığım mantık aynen e, bu şekil oldu. O da yaptığım çatının yapısından dolayı. Yani benlik bir şey bu. Onun dışında başka ne vardı? Zaten üst çatıya e, son şekli vereceğim. Ondan sonra daha bir e, kat yapmayı bırakacağım. Zaten yaptığım çatı yeterince böyle bir garip gözükmüyor değil yani. Ben o kadar bir söyleyeyim. Onun dışında şurayı şöyle bir koyarsam bence daha mı şey olur ya? Daha mı güzel durur ya? Bilemedim.
Bir de balta yapmak lazım değil mi? Aynen, balta yapacaksın buraya da. bir iki bir iki. Şöyle balta yap. Şunu da bire koysan. Yani bence ee, daha karlı gibi. Şurayı da şöyle koyarsam gayet mükemmel olur sanki ya. Bilemedim. Tamam abi, buralara zaten ee, ya da şöyle bir tasarım da yapabilirim ya. Şöyle bir şey. Sonra aralarına e, slab koyarım. Valla geçer gider yani. Yani benim tasarımları bu arada beğeniyorsanız bu arada gerçekten e, teşekkür etmek isterim buradan. Yani benim her Minecraft oynadığım tasarımlar zaten e, bir garip oluyor ama iyi de duruyorsa söyleseniz yeter. Tamam, burası şu an slab'le kaplı. Tamam. Burası aynen güzel oldu. Tamam mı? Bak şimdi burada sadece plank e, duran kısımlara böyle meşale yapsam daha havalı oluyor değil mi? Böyle bakacak olursak aynen öyle. Bir de şurada bir aşağıda insem. Yani inşallah kötü durmaz ya. Bir şöyle bir dışarıda bakacak olursak. Mamma mia anasını satayım. Bayağı mamma mia. Okey. Zombi nereden çıktı abi? Onun dışında böyle bir de bir odun serpiştirsen yani köşesine e, falan bence böyle bir gideri olduğunu yani ben harbiden düşünüyorum. Şuraya da odun eklesem zaten e, ev bitti. Aha vallahi kum. Vallahi billahi kum. Tamam, şu kumları sadece cam yapmak için alıp gideceğim. Bu arada bir yerden sonra e, bunun hafızası falan donma yapıyorsa tabii normal. Bunun içindeki tabii kumsa emin olalım. Aynen, bunun içindeki kum. E, killeri de ayrı alacağım zaten. Şu anda e, kile bir gereğim olacağını düşünmüyorum. Tabii gereğim vardır. E, o konuda bir belli falan olmaz ama. Benim yemişler burada değil mi? Aynen, yemişler burada. Tamam. altmış dört stack yeterli mi? Bence gayet yeterli ama bunlar gece görüşü de veriyor değil mi? Doğru, aynen. Ee, kısa, küçük bir kısa süre gece görüşü vermesi gayet makul. Ben gidiyorum buradan, görüşürüz. Şimdi camların bir kısmı hazır. Onun dışında zaten başka bir şey yok diyecektim. Bir tanesi gittim salak yerine koydum. Neyse, çok diyecek bir şey yok. Camlar yeterse yani e, koyarım. Yatmalık bir durum yani bence yok ama en azından bir koyalım. En azından dışarıda önemli tehditler falan çok yok ama ben yine bir uyuyayım yani, ne diyeyim. Uyuyalım. Sonra aşağı iner bir mining mining falan bir e, yaparım, tamam mı? Şimdi güzel bir gün, tamam mı? Dördüncü gün burası bayağı. Evi yaptık. Onun dışında ne yaptık? İdare ettik. Onun dışında gayet güzeldi. En azından şu Menril logo da bir erkenden almış olmak özellikle iyi oldu. Onun dışında kapı da bir yapalım. Şunun kapısı nasıl?
He, Mao kapısı tamam abi, böyle gözüküyormuş ama. Altına tahta koyarsam bence daha verimli olur. Etrafta falan kimse yok değil mi lan? Bir şey değil mi? Böyle iyi durdu abi ya. Yani ne diyeyim, iyi durdu. Tamam. O zamana kadar abi ben e, kapatayım. Tamam abi. Videoyu beğendiyseniz bu arada e, videoya like atabilirsiniz. Tamam. E, kanala abone olabilirsiniz. Onun dışında benim diyecek başka bir şeyim yok. Sonraki bölümde büyük ihtimalle bir mağda. Oo, bak bu güzel. Bak bu fena olmadı. Bu güzel oldu bir yandan. Neyse. Şöyle bir şey de e, yapmak varmış değil mi? Başka bir şey yoksa o zaman e, ben kapatayım. Şöyle bir şey yapsam bu arada ne olur? Bak böyle de güzel durdu bak ha. Tamam. Pencerelerin önüne de işte bunu ekleyeceğim. İşte başka bir şey olduğunu sanmıyorum. Bu kadar. Tamam. O zaman kadar e, ben kaçtım. E, kendinize tekrardan iyi bakın. Tamam. Hadi sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.